Merhaba değerli Yeni Yaşam Okulu takipçilerim. Öncelikle tekrar her zaman olduğu gibi en güzel günler bizlerle olsun. Bilincimizin en yüksek seviyede olduğu günlerimiz olsun. Fırsat buldukça sizlere video çekmeye devam ediyoruz. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Aslında sizlerle olan iletişimimiz her zaman söylediğim gibi bizim enerjimizi yükselten bir durum. Vaktimizin bereketi her zaman bol olsun ki bildiğimiz kadarını sizinle paylaşarak hep beraber bilincimizi yükseltelim. Bugün yine her zaman danışanlarımdan çok fazla gelen soru ve aynı zamanda da gelen maillere karşılık şöyle bir konu çekmek istedim. Hocam hayatımda her şeyi deniyorum ama hala bir farkındalık elde edemedim. Hala yaşadığım süreçlerin üstesinden gelemiyorum. Sorun bende mi, idrakımda mı veya durum nedir diye gelen sorular var ve gerçekten insanlar her şeyi deneyip de bir şey olmadığını düşündüklerinde yaşama bağlılıklarını kaybediyorlar. Bu yüzden biraz bu konu hakkında sizinle sohbet etmek istedim bugün. Bugün biraz motivasyonumuzu yükseltmek istedim. Aslında gerçekliklerin ortaya çıkması için bugün sizinle bu konuyu konuşmak istedim. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. İnsan doğduğu andan son nefesine kadar her an ve her dakika öğrenebilen bir varlıktır. İnsan idrakını kazanıp seçimler yapabilme özelliğini fark ettiği andan itibaren ona öğretilmiş olan her şeyle artık yaşamı gözleme, gözlemlemeye bakar. Ve o gözlemler esnasında kendine en uygun olan fotoğraflar, kendine en uygun olan enerjiler, kendine en uygun olan arkadaşları seçer ve yaşamını bu şekilde devam eder. İnsanoğlu çok çabuk alışır, çok çabuk unutur. Fakat bizlere hep maalesef ki her şeyin hep çok güzel olacağını, güzel olması, bizim için huzurlu olmak, bizim için her şeyin çok faydalısı olmanın e, modları ve kurulumları yapıldı. Fakat insan doğası gereği acıyı hissetmek, mutluluğu yaşamak, hüznü hissetmek, bunların hepsi insanın doğasında olan şeyler. Fakat bizim programımız her zaman en güzeli, en mutlu olanı, en doğru olanı programlı olduğu için en ufak bir olumsuzluk olduğunda veya yaşamımızın içerisinde bir zikzaklar oluşmaya başladığında sanki dünyanın başımıza yıkıldığı, sanki bütün talihsizliklerin bizi bulduğunu zannederek yaşamımıza isyan etmeye başlıyoruz. Değerli dostlarım, biz insanız. Duyguyla yaşayan varlıklarız. Sinir, kas ve beden sadece ve sadece içindeki enerjiye göre şekillenebilen bir durumdur. Bunun, he, e, bunun en büyük göstergesi, hep anlatırım canlı yayınlarımda, e, akşam uyuyan birini gözlemleyin. Sinir, kas ve beden sadece bir görüntüdür. İçinde olan enerjidir insanı yaşama bağlayan, insanın yaşamının içerisindeki ahengi veren, huzuru veren ve mutluluğu veren, bakış açısını veren insanın içindeki enerjidir. Eminim ki şu an bu videoyu izliyorsanız Birçok konularda deneyim sahibi olmuş ama istediğiniz normlara ulaşamamışsınızdır. Veya bunların hepsinin farkındalığını yaşamış bir bakış açısı kazanmak için belki bu videoyu izliyor olabilirsiniz. Benim bugün sizin bakış açınıza katkı olabilmek adına daha farklı bakabilmeniz açısından size birkaç tavsiyem olacak bu konuyla ilgili. Öncelikle Yeni Yaşam Okulu olarak, ben Cenk Sabuncuoğlu olarak her şeyin insana dair olduğunu biliyorum. İnsan yaşamında olumsuzluklarıyla, olumluluklarıyla, faydayla, faydasızlıklarıyla, huzuruyla, huzursuzluğuyla bir bütün olduğunu anlamalı ve idrak etmeli. Bence yaşam öyle bir haldir ki en büyük mutsuzluk zannettiğin bir an bile bir dakika sonra çok büyük bir mükafatıyla gelebilir. Hastalığımız, parasızlığımız, aşksızlığımız, huzursuzluğumuz sadece o andır. Bir sonraki durumda neler olabileceğini inanın ki siz bile farkında olamazsınız. Birçok danışanım geldiğinde işte Reiki kullandığını, biyoenerji kullandığını veya bunun gibi birçok bireysel seans aldığını fakat istediği normlara ulaşamadığı ile ilgili şikayetlerinden bahsettiğini size söylemiştim. Şimdi insan dediğimiz varlık ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak bir algı mekanizmasıyla çalışan bir varlık olduğuna göre insan ruhunun, zihninin ve bedeninin farkında olmadığı süre içerisinde sadece zihin odaklı, sadece beden odaklı olduğunda ruhu keşfedilmemiş bir insan veya ruhunu geliştirmemiş bir insanın istediği kadar farkındalıkla ilgili algıları açılsın ama mana alemi açılmadığı süre içerisinde insanın bir şeyleri idrak etme şansı yoktur. Ve insan kimi zaman öyle mazeretler uydurur ki, o kadar çok teknik uygular ki bak hala olmuyor, benim bir suçum yok, ben böyleyim deyip hayatına devam eden birçok insan bilirim. Güzel insanlar, bizler gerçekten kainat içerisinde yaratılmış ve yaratılmış bütün canlı cansız varlıkların hizmetimize sunulmuş tek asil varlığız. Şunu unutmayın ki bizler kendimizi öyle donatmalıyız ki bize bir şey temas ettiğinde onun güzelliğini, onun farkındalığını, onun bize faydasını hissedebilelim. Eğer ki siz şu anda birçok şey denediniz ama hayatınızda hala istediğiniz yere ulaşamıyorsanız lütfen denemek yerine kendinize seyahat etmeye çalışın. Denemek yerine hayatınızda size öğretilmişlikleri tekrar gözden geçirin. Denemek yerine başka şeyleri lütfen hayatınızdaki en basit yol olan nefesinizi idrak etmekten başlayın. Hayatınızdaki en basit yol olan uykunuzun marifetini anlamaya çalışın. Hayatınızdaki en basit şey yemek yerken tat almaya çalışın. Hayatınızda belki en basit şey bir şey okurken korkularınızla değil, olduğu haliyle kabul etme halinizle lütfen bir şey okuyun.
Şimdi bu bir genel bir bilgilendirmeyi size sunmak istedim ki birazdan anlatacaklarım size fayda olsun. Arkadaşlarım, güzel insanlar, İnsanın kendine seyahat edebilmesi için o kadar fazla yol vardır ki biz kendimize seyahat etmek yerine insanlara seyahat etmeye çalışırız. Bir insanın kendine seyahat etmeden bir başkasına seyahat etme süreci beyhude bir çabadır. İnsan kendini tanımadan, kendini algılamadan, kendini idrak etmeden, kendinin keyfine varmadan, kendini sevmeden bir başkasına seyahati gerçekten beyhude bir çabadır. Neden mutlu olduğunu, nasıl huzurlu olabileceğini, mutsuzluk anında, acizlik anında neler yaptığının farkında değilsen bir başkasını nasıl anlayabilirsin ki? Bir başkasına kendini nasıl ifade edebilirsin ki? Bir başkasının senin için söylediği güzel sözlerin nasıl farkına varabilirsin ki? Değerli dostlar, şu anda kişisel gelişimle ilgili o kadar çok teknik var ki hepsine sonsuz saygı duyuyorum. Her birinin insanda açılımları çok farklıdır. Ama onlar bir bilgisayarın işletim sistemleri gibi düşünün. Bir laptopunuzun olduğunu düşünün. Biri bir P D F programı, biri bir Word, biri bir Excel, biri X Y Z programı. Ama sizin bilgisayarınız yeterli belleğe sahip değilse, sizin bilgisayarınız yeterli donanımda değilse, o programların hiçbiri sizde maalesef işe yaramaz, açamazsınız, kullanamazsınız. Bu yüzden inanın ki bana şu on beş yirmi yıllık kişisel gelişimle ilgili olan seyahatimde öğrendiğim en önemli şey, madde vardır, canlılık ve cansızlık vardır. Mana alemi idrak edilmedikçe bütün maddeler, bütün canlı ve cansızların sadece görüntüsü vardır. Mana alemi bir şeyin farkındalığına varabilmek için, neden ve niçin yaratıldığını anlamak için insana verilmiş en güzel mükafattır. Diyeceksiniz ki mana alemini nasıl anlayacağız hocam? İnanın ki mana alemi her an ve her dakika kapılarını bize açmış bekliyor. Sadece şunun farkında olun. İnsanın öyle bir enerjisi vardır ki o enerji insanın her an içinde bir kıvılcım gibidir. Sadece onu yellemeye bakar. İnsanın doğasında inanmak vardır. İnsanın doğasında inanç vardır. İnsanın doğasında teslimiyet vardır. İnsanın doğasında kendinden daha büyük bir güce kendini teslim etme hali vardır. Fakat biz sınırlı olan hayatımızda, sınırlı olan idrak gücümüzde her şeyi anlayabileceğimizi ve her şeyi idrak edebileceğimizi düşünürüz. Değerli dostlarım, kainat o kadar büyük bir düzlem ki biz bunun içerisinde sadece çok ufak bir alanı algılayabiliriz. Biz bir şeyi yaşadığımızda onun öncesi ve onun sonrasını İnanın ki bana algılayamayız. Çünkü kainatın üzerinde o kadar büyük bir işletim sistemi var ki biz kendi aklımızla akıl erdiremeyip kendi aklımızla çözüm yolları bulmaya çalıştığımızda inanın ki debelenip dururuz. Gelin bu benim samimi sohbetime, gelin size samimi olan itiraflarımı kulak verin. Arkadaşlar, bir, ruhunuzu anlayabilmenin en güzel yoludur. Yaşamınızda olanlara teşekkür etmek. Bunların verilmesine şükretmek. Her sabah kalktığınızdan kendinizden memnun olarak kalkmak. Ve insanın yaşamının içerisinde ona sunulmuş olan birçok fayda yerine onun sadece şu kadarlık memnuniyetsizliğine odaklanıp memnuniyetsizliğini büyütmeyi bırakın lütfen. Hayatınızda size verilmiş güzelliklere odaklanmayı seçin. Siz odaklandığınız alanı büyütebileceğinizi sakın unutmayın. Aslında bunun en büyük pratik noktası hayatındaki varlıklar ve yokluklar arasında ki denklemi kurabilmektir. Şu anda çözümsüzsen, şu anda yolların kapalıysa, şu an herhangi bir şeyden hiçbir şekilde çözüm yolu bulamayıp bir kenara sıkıştığını hissediyorsan, bu sana artık mana alemine davettir. Bu artık senin kendi inanç sistemine göre, kendi zihninde kurduğun Allah algısına göre, kendi kurduğun bir din algısına göre, kendi kurduğun kendine ait bir kendine inanma şekline göre mana alemine giriş için bir davettir. Lütfen şu ana kadar zihninizle yaptığınız, bedeninizle, ellerinizle, kollarınızla oluşturduğunuz her şeyi bir kenara bırakın. Lütfen her gün yarım saat bir deniz kenarında denizi seyredin. Kuşların sesini dinleyin. Çiçeklerin rengine bakın. Yolda yürüyen insanları idrak edin. Ve lütfen maddeden uzaklaşıp mana alemini izlenmeye bakın. Niye bir çiçek yaz açar, kış açar? Niye atıyorum karpuz yazın ortaya çıkar? Niye insanlar yazın sıcaklar? Niye insanlar uykuda rüyalar görür? İnsanlar niye dua ederler? İnsanlar niye bilinmezi merak ederler? İnsan dediğimiz şey, yani insanın mana alemini keşfettiğinde maddenin anlamını anlayabileceğini lütfen idrak edin. Naçizane tavsiyem değerli dostlarım, bunun birinci yolu elinizde sizi mutlu eden ne varsa onlara teşekkür, bunu verene de şükretmek. İkinci yolu, kendinize verilmiş olan o güzelliklere şükür ve teşekkürden sonra onların huzurunun ve sizdeki yaratmış olduğu açılımların farkına varıp bunun için de bir şükür teşekkür etmek. Üçüncüsü, bunun sizde varlığının devamlılığı için bunların mana alemindeki size neden verildiğini keşfetmek. Dördüncüsü, zihinsel olarak vesveselerinizin, zihinsel olarak sizi köşeye sıkıştıran durumların, onların sadece ve sadece sizin bir kurgunuz olduğunu, sizin kendi kurduğunuz kendinize ait şeytanlarınızın olduğunu fark etmek.
Bunun diğer yolu bedensel olarak her zaman dinç olmaya özen göstermek. Eğer bedende bir atalet duygusu varsa, eğer beden sürekli olarak hantal bir yapıya kavuşmuşsa, zihniniz sürekli olarak olumsuzda odaklanıyorsa mana alemine giremezsiniz. Bu yüzden dolayı gelin şu ana kadar zihninizle, bedeninizle yaptıklarınızı birazcık kenara bırakın. Artık ruhunuzla neler yapabilirsiniz? Ruhunuzu nasıl mutlu edersiniz? Ruhunuzla nasıl barışırsınız? Artık bunun yollarını arayın lütfen. Ve lütfen ruhunuz sizin için ne ifade ediyor? Onun bir tanımını yapar mısınız? Eğer sizin ruhunuz olmasaydı, o gece uyuduğumuz hal gibi ağzımızın burnumuzun bir yere kaydığını, bedenimizin yığıldığını düşünseniz. Siz hayatınızda ruhunuzla bir müzik dinlediğinizde keyfine varıyorsunuz. Bir yemek yediğinizde lezzeti anlıyorsunuz. Bir film seyrettiğinizde ağlayabiliyorsunuz. Mana aleminin, mana alemine girmenin en güzel yolu ruhun farkındalığına varmak ve ruhunuzu mutlu etmek için emek harcamak. Şu ana kadar zihnimizi ve bedenimizi mutlu etmek için çok uğraştık. Kimimiz spor yaptık, kimimiz zihin için bir sürü oyunlar oynadık ve zihnimizi geliştiriyoruz ama ruhumuz için hiçbir şey yapmıyoruz. Ruhunuzu keşfetmeye ne dersiniz değerli dostlarım?